Selam Doğanay ben. Umarım işleriniz yolunda, keyfiniz yerindedir. Ben deyim. Kanalımda genel olarak bana iyi gelen şeyleri paylaşıyorum. Öyle niyet ettim. Ee, ben bir kişisel gelişimci ya da işte bu işi yapan bir kişi değilim, müzisyenim. Ee, zaman içinde zorlu zamanlardan hepimiz geçiyoruz tabii. Kendi adıma da yaşadığım zor zamanlarda mental sağlığımı kaybettiğim zamanlardan geçtim ve bu öğrendiklerimle kendimi toparladım diyebilirim. Hatta A kişisinden B kişisine dönüştüm diyebileceğim kadar e, güzel bilgilerle karşılaştım ve bunları da kabul ettim, aldım ve uyguladım ve bende yarattığı değişimler benim için çok önemli. Kendime faydalı olan şeylerin içinde tabii yoğunlukla kitaplar var. Ee, bu videonun konusu da ilk karşıma çıkan ve ilk okuduğum kitaplardan birisi ve çok faydasını gördüm ve e, içinde geçenleri uygulamaya niyet edip uygulayıp o farkındalığa erişip kendimde çok fazla e, getirilerini aldığım bir kitap. Bir dakika, bu durmuyor, gürültü yapacak. Hi, baksanıza. E, kitabın adı yabancı bir kitap. E, şey, e, mental sağlığı yerinde olan insanların yapmayacağı on üç şey. E, kitabı böyle genel olarak bir outline'ını okuduğumda, başlıklarını okuduğumda e, evet yapmayacağı şeyleri okurken e, hepsini yaptığını fark ediyorsun ve aha, evet o zaman benim mental sağlığım yerinde değil. Zaten mental sağlığınızın yerinde olmadığını anlamak için kitaplara falan ihtiyacınız olmuyor. Yani kafayı üşütüyorsunuz ve e, kısacık bilgi vereyim ki hani niye bu kız bu kadar kafayı üşüttü demeyin. E, yaklaşık beş altı sene süren babamın çok kötü bir hastalığı, çaresiz bir hastalığı ve o sırada yaşadıklarımız. İşte kız evlatlar biraz daha sorumluluk alır ya üstüne. Babamla yaşadıklarım gerçekten hani e, hem babam açısından hem benim açımdan yaşanmayacak kadar ağır şeylerdi. Yani aslan gibi babanızın öyle olduğunu mu e, düşüneceksiniz? Hani ona mı yanacaksınız? E, onun çektiği acılar mı yoksa sizin onunla beraber yaşadığınız şeyler mi? Yani imkansız bir şeydi ve e, çok detay vermeyeyim. E, en son işte iki bin yirmide e, babamı uğurladık. Pandeminin başlarıydı zaten. Pandemiden ölmedi bu arada. E, farklı Alzheimer'dı. E, ama hani bir unutkanlık nasıl bu kadar ağır bir hastalığa dönüşür? Alzheimer'la ilgili video hazırlayacağım. Çok önemli. E, çok çaresiz bir şey. E, çok değişik bir şey. Yani çok çok e, şey yaptık. Felci de vardı vesaire. Çok fazla dallandırıp budaklandırmayayım. Babamı kaybettik. Onun acısı ve işte onun yaşadık, onları atlatıp iyileşmeye çalışırken yine işte o sırada yine kitaplara, bilgileri sarıldım falan iyileşirken e, ve bir gün e, anneciğim, birlikte yaşıyorduk zaten. E, Bir sabah ansızın, yani ansızın, yani saat dokuz buçuk perdeleri açtım. Hadi anne kahvaltıya deyip annenizi şöyle uykuda böyle buluyorsunuz ve hani uyuyor, uyuyor ya, uyuyor. Hiç yüzünde bir acı, işte üstünü açmamış, çırpınmamış, uyuyor ve uyanmadı, uyandıramadım. Ee, babamdan bir buçuk yıl kadar sonra benim için üst üste. Çünkü zaman çok çabuk geçiyor, bir buçuk yıl hiçbir şey değil. Ee, annemi de öyle kaybedince Doğanay kafayı üşüttüm. Harbiden kafayı üşüttüm. Yani kafayı üşüttüm. Ee, çok zor. Kamyon çarptı. Ee, babamı da tabii ki çok seviyordum ama bir şekilde bir hastalık çaresiz olunca zaten doktorlar da söyleyince hani bir şey beklen, bekliyorsunuz ve hatta e, babamın son, son zamanlarında artık yani Allah'ım al babamın, bu adam bu acıları çekmesin. Yani o kadar kötü bir şey ki hani babanızın öyle durumunu görmek, hani yani babamı al diye dua ettiğimi bile bilirim. Ama annem hani ilaç bile kullanmayan, sizin yani şu videoyu çekse aynı benim gibi konuşabilecek, dinç, e, aklı dimağı her şeyi yerinde bir kadındı ve öylesine uyanmadı. E, ve e, babamda başlamıştı zaten e, depresyon dediğim şey. E, depresyon lafı çok insanın belki ciddiye almadığı bir şey. Yani depresyonu böyle soyut bir kavram ama yani bunu neden diyorum? Zamanında o gerizekalılardan biri de bendim. Yani depresyon, depresyon ne ya? İnsan, depres, girdiysen çık kardeşim, depresif olunur mu falan. Çünkü e, bir de ben hani çok iyi bir çocukluk, güzel bir genç kızlık, e, güzel bir hayat yaşadım ve bu duyguyla çok geç yaşta tanıştım. Yani babamın hastalığı olmasaydı da e, muhtemelen böyle bir şey yaşamayacaktım. Yani böyle hep mutluydum, böyle mantıklı şey, yani güzel çevresi olan, iyi, iyi şeyler hisseden, yani güne güzel başlayan, güzel duyguları olan bir insandım ama hep bu depresyon dediğiniz şey e, bir canavar gibi. Yani canavar olarak nitelendiriyorum onu. Hani böyle işkembenizin ortasında böyle göğsünüzde oturan ve e, nasıl ta- yaşamayan bilmez ya, acı tarifsiz. İşte sabah uyanıyorum böyle e, yani istemsizce ağlayarak kusuyorum. Yani o gün mesela çok değişik bir şey olmamış ama ağlayarak kusuyorum. Aşırı mutsuzluk, aşırı umutsuzluk, aşırı öfke, aşırı korku. İşte hayata böyle gıpgri bakmak, her yer sen renklerin bile şeyi gidiyor sanki, feri gidiyor. Ne yediğinizden, ne içtiğinizden, ne arkadaşlarınızdan, ne beraberliğinizden, hiçbir şeyden zevk almıyorsunuz. Yani e, tamamen insan bambaşka bir kişiye dönüşüyor. Yani mutsuz, umutsuz ve e, sabah uyandığınızdaki o içinizdeki acı ya tarifi yok. Annem gittikten sonra bu katlandı.
Ama e, annem gittikten sonra katlandı, evet acı katlandı ama o zamana kadar öğrendiklerimde biraz daha bilinçli bir insandım. Ama e, ölümün o ilk safhalarında altı ay e, bir şeylerin farkında da olsanız, bu videoda anlatacağım e, şeylerin farkında da olsan hakim olamıyorsun bazı şeylere. Çünkü hatta öyle bir şey oluyor ki yani sevdiğinin arkasından sanki e, o acıyı yaşamazsan ona ihanet ediyormuşsun gibi geliyor. Yani o acıyı inadına kanırta kanırta yaşamak ve hani sanki o acıyı yaşayarak onu anıyormuşçasına o acıyı yaşıyorsunuz. Evet zaten e, grief dediğimiz hani işte o matem, o, o yası insan tutması ve onu yaşayarak atlatması lazım. E, ama işte uzun sürdü, uzun sürdü. altı ay geçti, yedi ay geçti, sekiz ay geçti. Ben her sabah böyle hıçkırıklarla falan uyanıyorum. Ama bu sırada da işte kitaplarımı, öğretilerimi, rutinlerimi, nefesimi, meditasyonumu falan bırakmıyorum. Onlara sarılıyorum. Ee, çok zorlanıyorum. Ama e, daha da uzun sürerdi. Benim e, annemin acısı o kadar büyük bir acı ki yani evet itiraf ediyorum babamdan çok daha fazla hani e, annemle çok yakındık. Annemin acısı e, geçmedi, geçmeyecek. Geçmesine de bakın şöyle söylüyorum, imkan yok. Onu bir yerime oturttum. O acı burada duruyor. İşte bu kitabın on üç maddesi var. Ee, birinci maddeyi <clears throat> izah edeceğim. <clears throat> Birinci madde diyor ki e, olaylar karşısında, durumlar karşısında her neyse e, kurban olan, kurban psikolojisinde işte sızlanan, isyan eden bir insan olma. Yani bu, bu kimlikten kendini çıkar ve bunu şükredecek bir şeylerle değiştir. Şimdi diyeceksiniz ki bu muydu ya, ne kadar ne kadar tatlısın, ne kadar minnoşsun, yani bu kadar kolay mı bu işler falan. Ee, kolay olmasa da şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani içinde tabii kitabın verdiği örneklerle falan da bu pekişiyor. Size de bir iki örnek vereceğim ben. Ee, bunu şimdi bildiğin zamanla bilmediğin zaman ay, ay, aynı şey değil. Yani bunu bildiğin zaman bir şekilde bir farkındalık oluyor. Yapıp yapmamak senin elinde. Ee, bu acıyı, bu acıyı yaşamanın, kendine yaşatmanın, e, sürekli isyan etmenin, şikayet etmenin, neden ben demenin, e, isyan etmenin, e, o acıyı kendine yaşatmanın sende yarattığı e, fizyolojik ve hayatını etki eden durumları e, kabul edip etmemenle alakalı. Eğer sen hayatının olduğu şekliyle, işin gücün yolunda değil, ilişkin yolunda değil, hiçbir şeyin yolunda değil, sebebin eğer Bu e, titreşimin, bu e, duygu durumun olduğunun farkına varıp buna ikna olursan orada evet hayır ben kendim için daha iyi bir şey istiyorum diyebilirsin. Kendim için daha iyi bir şey istiyorum diyebilirsin ya da hayır böyle devam edeceğim ve hayatım bok gibi devam etsin diyebilirsin. Buradaki tercih senin. Bunu bildiğin zaman e, evet o duygu durumundan çıkmanın e, bir yolu var. Şöyle ki kitabın bu chapter'ında şöyle bir örnek veriyor. E, bu bir seçim. E, olayları değiştiremiyorsun ama olaylara karşı tepkini kontrol altına alabiliyorsun. E, bu bölümde şöyle bir örnek var. Diyor ki e, otoparkta diyor iki tane adam e, birbirine arabalarıyla çarpıyor. Şoförün bir tanesi iniyor. Ay şükürler olsun diyor, hiçbir şey olmadı, iyiyiz falan e, şükrediyor. Öbür adam da iniyor diyor ki çocuğum niye kaynıyorsun? Ama baksanıza şuna ya. Oh Allah'ım yarabbim. Ee, öbür adam da iniyor. Neden ben işte biliyordum böyle bir şey olacağını, Allah kahretsin hep beni bulur böyle şeyler, ben zaten çok şanssız bir adam. Yani bakın olay aynı, taraflar farklı ama bir tanesi şükürde, bir tanesi isyanda. Şimdi bu insan olmayı mı tercih ediyorsun, bu insan olmayı mı tercih ediyorsun? Arada hiçbir fark yok. Bu insan olsan da bu insan olmasan da o arabalar birbirine çarptı. Olanı değiştirebiliyor musun? Değiştiremiyorsun. Bu insan olduğunda, isyan eden insan olduğunda olay geriye dönüyor mu? Onun lehine sonuçlanıyor mu? Sonuçlanmıyor. Olayı değiştiremezsin. Olan olmuştur. Benim annem gitti. Ben ömür boyu bu acıyı içimde taşıyacağım ama dövünsem, ah desem, vah desem, habire onun resimlerini alsam, koysam bir kadeh işte, içsem, dağıtsam falan, üzülsem, bağırsam, isyan etsem, Allah'a küfür etsem, annem geri gelecek mi? Gelmeyecek. Evet, bu çok basit. Bunu belki herkes biliyor ama e, bunu dediğim gibi karar vermek. Karar vermek. Ben karar vereceğim. Hayatımın bundan sonrasının nasıl olmasını istiyorum. Ben annemi anacağım, babamı anacağım, e, yaşadığım güzel günleri düşüneceğim ve burada da işte şu devreye giriyor. Evet, isyan etmemeyi başardın, küfür etmemeyi başardın, yetmez. O anda senin e, aklına gelen o isyan durumu, öfke durumu geldiği zaman hemen kendine diyorsun ki burada kendime bir şükür bulmalıyım, şükür bulacağım. Onu hemen orada kendine bir şükür yarat. Mesela işte ben başımdan geçen bir olayı anlatayım. Ee, annem reçeller hazırlamıştı. Bir sürü reçeli vardı. Zaten son kavanozlar. Geçen gün son kavanozlardan birini açarken elimden düştü, kırıldı. Size yani üzüntümü o anda hani şey halinde böyle vup şeklinde gelen üzüntümü anlatamam. Ama işte bak ben böyle bir şey biliyorum ya şimdi hayatımda. O üzüntü geldi. O üzüntü beni şey yaptı. Dur dur çocuğum dur. Ne olur çocuğum ya. Yeme rujlarımı. Ha. Orada yerde rujum Buldu. Hayır, hayır kızım, gel çocuk, gel, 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 hadi otur burada. Ee, yani üzüntü, ha dedim, ay, ya bu, şimdi ben buna çok üzüleceğim, çok tühleneceğim, çok şey yapacağım. Hiç buraya kendimi sokmuyorum. Tamam, çıkar kendimi buradan. Hemen bunu bir şükre dönüştür. Nedir? O kavanoz reçeli annem yaptı bana, sevgisiyle yaptı. Benim çok sevdiğimi bildiği için yaptı. O güzel evimizdeki güzel erik ağacımızdan kendi elleriyle topladı. Dalları böyle yerlere sarkardı. Bir sürü erikler vardı. Topladı. Benim annem ömür boyu bana ne reçeller yaptı, ne börekler yaptı. Annem bizi ne kadar güzel sevdi. İyi ki benim böyle bir annem vardı. İyi ki bu reçel kavanozu kırıldığı zaman çok üzüleceğim kadar sevdiğim bir annem vardı deyip hemen bunu böyle pıt bir şeye dönüştürüyorsun. O kötü duyguyu güzel bir duyguyla değiştiriyorsun. Bu başta şey gibi oluyor, nasıl diyeyim, hani böyle zorlama gibi oluyor ama bunu yapa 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 bir şekilde hep kötü duyguların yerini iyi bir duyguyla, iyi bir duyguyla değiştire değiştire bu bir adet, bir alışkanlık ama daha sonra da bu sende suni, ilk başta suni bile yapsan o şükürün rezonansı, o şükürün sende yarattığı, yani duygular şöyle bir şey değildir. Yani duygular, okey, duyguyu hissettim bitti. Duygunun işi bitti. Duygu öyle bir şey değildir. Duygunun bir rezonansı, bir titreşimi, bir frekansı vardır ve e, e, sen kötü bir şekilde, yani kötü bir hissin senin sende düşük bir rezonansı vardır. Yani sen o kötü hisle düşük bir frekansta rezone edersin. E, ve e, bu da, bunun da karşılığı, vücudundaki metabolik karşılığı ona uygun kimyasallar üretmektir. Yani bir hissi hissettin bitti işi, öyle bir şey değil. Her duygunun vücudunda bir karşılığı vardır. Kimyasal bir karşılığı vardır. Yani kötü hisler, kötü duygular sende sürekli kortisol denilen stres hormonu, pankreasın salgıladığı bu bildiğimiz bir hormon. Yani stres öyle soyut bir şey değil, yani gayet somut bir şey. Salgısıyla malgısıyla senin vücudunda bir karşılığı var ve işte bu da senin vücudunun doğal yaratılış yazılımına aykırı bir kimyasal. Yani sen normal yaratılışına uygun bir kimyan var ama kötü duygu durumuyla farklı bir kimya üretiyorsun ve bu da işte hastalıklar niye oluyor? Farklı kimyada yazılımını içine, yani ne soktun? Virüs soktun gibi bir şey. Yani hislerin e, karşılığı çok büyük. E, ve işte zamanla e, bunu önce böyle çakma gibi yapıyorsun, değiştiriyorsun falan ama sonra e, bakıyorsun ki bu sende bir adet haline geliyor. Çünkü niye? E, artık o hislerle e, rezonansın da yükseliyor. Yani şükür rezonansı en yüksek rezonanslardan biridir. Onun için şükür, zikir bunlar çok önemli şeylerdir. İşte dua, meditasyon, nefes, bunlar hep insanın bedeninde güzel rezone eden şeylerdir ve bunun karşılığında da vücudun düzgün kimyalar ürettiği için mesela işte serotonin, dopamin üretir. O da onlar da eşittir mutluluk hormonu. O yüzden bakıyorsun ki bu duygu durumundaki e, <laughs> Niye bakıyorsun öyle? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun ya? Kuzu köpeği gel. Gel buraya, gel gel gel. Ben buna hiç dayanamıyorum ya. Bu benim bebeğim. Bak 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 bak. Poz ver, poz ver. Aşkım benim, yıkadım onu da. Şimdi böyle cuddle edip uyumak istiyor aslında da şimdi uyuyamaz. Annesi video çekiyor. Ee, yani bu duyguların e, sen de karşılığını almaya başlıyorsun ve aa, bir gün bir bakıyorsun, uyanıyorsun. E, annenle uyanıyorsun. Mesela ben o günden beri hiçbir günü gözümü açıp da annemi düşünmeden uyandığım olmadı. Her gün aa, annem gitti falan hayretiyle uyanıyorum. Hemen böyle e, hemen şükre dönüştürüyorum. Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki bizi bu kadar çok sevdin. Ya da işte herhangi başka bir şeyle ilgili. Yani şuna şükrediyorum. Bak bunun sevgisi öyle bir sevgi ki kedilerim var, ona şükrediyorum. E, güzel bir ilişkim var, ona şükrediyorum. Yani ilişkim güzel diyorum, düzeldi. Ben o vaziyetteyken Allah'tan çok sabırlı bir insanmış. Benim o hallerimi çekti e, ama hani ilişkim de bozuldu. E, çünkü hiç, hiçbir şeyi sevesin bile gelmiyor. Yani ilişkide olmak bile saçma gelebiliyor öyle depresyondayken. Çok saçma şeyler yaşıyorsun. E, duyguların yok oluyor gibi bir şey yani. E, sağ olsun çok sabırlı davrandı ve e, yani işte her şey düzeldi. İşlerim çok boka sardı, berbat işte. Her şey çok kötü. Zaten yapmak istemiyorum falan. İşimi bile yapmak istemeyecek durumdayım. Ve sonra yavaş yavaş işte dediğim gibi o duyguların yerini güzel şükürlerle, dualarla, işte nefes uygulamalarıyla, meditasyonlarla falan böyle değiştirince e baktım sabahları böyle daha güzel uyanıyorsun. Dediğim gibi acı orada oturuyor ta içeride. Bak onun yeri var. O oturdu oraya. O gitmeyecek. Mesela örnek vereyim, benim işte çocuğunu kaybeden arkadaşlarım var. Hem de dört tane. Ee, en eski çocuğunu kaybeden işte on beş yirmi sene olmuş hatta, ama onunla da bazen konuşuyoruz. Yani şu kadar bir eksilme yok. Yani ah falan, hani kadın çocuğunu düşündükçe hala böyle böyle içinin kanadığını sesinden, konuşmasından anlıyorsun. O acı gitmiyor, gitmez ama işte dediğim gibi e, o da kendini kapatmamayı seçmiş. O da çocuğun anısıyla birlikte yaşıyor ama e, hayata devam ediyor ve böyle kendini gömmedi. Çünkü insan bak elinden gelse mesela evladını kaybeden bir insan acısından ölebilir. Ölebilir yani, Allah evlat acısı gerçekten kimseye göstermesin. Bir de zaten yani ülkemiz nasıl bir ülke? Allah, acının şeyin sonu gelmiyor. Yokluğun, açlığın, sefaletin, işte deprem oldu. Yani düşünemiyorum insanların orada yaşadıkları acıları, düşünemiyorum derken hep tanık olduk. Ee, çok Büyük acılar var dünyada. Demiyorum ki hemen ertesi gün insanlar toparlayıp işte rutinlerine dönebilirler. Aa, işte madde bir, madde iki bunları uygulayayım, düzeleyim falan. Tabii ki bu kadar kolay şeyler değil ama en azından e, sadece acıyla, böyle kayıpla, ölümle ilgili değil. E, bunu hayatımızın her noktasında uygulayabiliriz. Bir de hani, hani evladını kaybedenden örnek verdim. Bir de hayatında tabii bir sürü işten, çevreden bir sürü arkadaşınız var. Ee, hiçbir derdi yokken en boktan şeylere böyle stres yapıp böyle kendine dert yapan insanlar var. Hani başına çok büyük bir şey gelmeden hayatındaki ufak şeylere bile böyle takılabiliyorsun ya. Hani zaten onları def etmek çok daha kolay. Ee, onları çok kolay uygulamalarla çözebilirsiniz. En zoru işte kayıptır vesairedir vesaire. Bunlarla uğraşmak tabii ki çok zor. Ee, mesela ben bile annem babamı kaybettikten sonra geçmişte üzüldüğüm şeyleri hatırlıyorum. Ne kadar boş şeylere üzülmüşüz. Tabii ki her insanın derdi kendine. Hani benim burada dudağımda uçuk çıkar, karşı tarafta bir adam kanserdir ama benim aklım uçuğumdadır. Yani adamda kanser var diye ben ay benim uçuğum Allah'tan demem. Benim aklım fikrim o uçuktadır. İşte orası kaşınır. Benim için o dert çok büyüktür. Yani her insanın derdi kendine büyük. Bugün birisinin boyfriend'i onu terk eder, o bileklerini keser, intihar eder. Benim boyfriendim terk eder, ben hiçbir şey hissetmem. Ertesi gün gezmeye çıkarım. Her insanın yapısı da farklı. Onu da algılayabiliyorum. Bazı insanlar acıyla da besleniyorlar. Hani o acı onlara iyi geliyor. Yani sanki onların survival için gerekli bir şey. Acıdan beslenme diye bir şey de var. Onunla ilgili kitaplar da var. Gerçekten insanlar kendilerini acıyla besliyorlar. Hayır, farkında olalım. Acıyla beslemeyelim. O acının bizde çok ağır bedeli var vücudumuzda, metabolizmamızda. Yani kanser bile eder insanı, hasta eder. Yani bütün kronik hastalıkların zaten baş bileşeni stres. Çünkü stres bağışıklığı en çabuk düşüren şeydir stres. Gayet somuttur, hormonal bir durumdur, kimyasal bir durumdur. Kendimizi onun içine gömüp gömmeyeceğimize karar vermekle ilgilidir bu. Bu maddeyi ben duyarım. İçinden işte bak burada bu, bu kadar dakika anlatacak şey bulurum bu bir maddeden. Ama bir tanesi de okur, ha bu kolay olsaydı herkes yapardı falan diyebilir. Ama işte ben o kendini sevip e, kendi hayatını düzelmeye karar vermiş insanlara hitaben bu videoyu çekmiş olayım. Umarım işinize yaramıştır. Görüşürüz. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.